Evet, değerli basın mensupları, Sayın Genel Başkan'a ziyaretleri için teşekkür ediyoruz. Ülkenin birincil meselesi olması gereken eğitimi hem partisinin hem de şahsının birincil meselesi olarak gördüğü eğitimin, eğitimcilerin sorununu dinleyip birlikte çözüm üretme iradesini bizlerle paylaştığı için çok teşekkür ediyorum. Tabii ki eğitim bir ülkenin geleceği, ancak maalesef ki geleceğimizle ilgili çok umutsuz bir tablonun içerisinde olduğumuzu, eğitim emekçilerinin, öğrencilerimizin sorunlarını paylaştık. Neler yapabileceğimizi, neler yapmamız gerektiğini konuştuk. Dünyada baş öğretmen unvanlı tek lider olan Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ülkede öğretmenlerin maaşlarıyla ev kiralarını ödeyemediği, eğitim çalışanlarının insanca yaşayacak koşuldan çok çok uzakta kaldığı, hem mesleki tükenmişliklerini hem ekonomik tükenmişliklerini ifade ettik. Bugün başta büyük şehirler olmak üzere öğretmenlerimizin artık oralarda kalmak istemediğini gördük. Ve en önemlisi geleceğimiz olan çocuklarımızın okullarda aç ve susuz olduklarını, bir öğün beslenme hakkının bile sağlanmadığını gördük. Seçimden önce okul öncesine yemek vereceğiz diyen siyasi iktidarın ve bunu seçim propagandası yapan siyasi iktidarın seçimden sonra bu sözünü unuttuğunu, ne okul öncesinde ne de devamında yemek verilmediğini, eğitimin tam da bir milli güvenlik meselesi olduğunu, çünkü eğitimde çocuklarımızı aç ve susuz bırakan, eğitimin başat aktörleri, öğretmenleri ve eğitimcileri açlığa, sefalete mahkum eden, mesleki olarak tüketen bu anlayış aslında ülkenin geleceğine de ne kadar yoksul baktığını gösteriyor. Osmanlı'nın çöküşünde eğitimdeki farklı farklı ikili, üçlü eğitim modelinin çöküşü hazırladığını söylemiştik. Bugün Türkiye'de de eğitim adeta üçlü bir hal almış durumda. Birinde çağdaşlıktan, bilimsellikten uzaklaşmış bir eğitime mahkum edilen, yoksul kalmış halkın çocukları, diğerinde tamamen velilerin sırtına yüklenmiş bir eğitim yükü, diğerinde de kendi çocuklarını kurtaran varlıklı aileler. O nedenle eğitimde, eğitim öğretim birliğinde olduğu gibi bu birliği sağlamak gerektiğini ifade ettik ve eylemliliğimizi paylaştık Sayın Genel Başkan'la. Barınamıyoruz, geçinemiyoruz, yaşayamıyoruz sloganıyla Kasım ayı içerisinde bölge eylemleri yapacağımızı, her ayın 15'inde maaş bordrolarımızda kamuoyunda yaşadığımız durumu paylaşacağımızı ve 24 Kasım'da dünyada baş öğretmen unvanı tek lider olan Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu ülkede atamızı anıyoruz, göstermelik kutlamalarınızı reddediyoruz, hakkımızı arıyoruz sloganıyla 24 Kasım'da iş bırakacağız. 25 Kasım'da da Büyük Ankara buluşmasını gerçekleştireceğiz. Ben tekrar ülkenin birincil meselesi ve bir ülkenin kurtuluşunun reçetesi olan eğitimi birincil mesele yapıp bizleri ziyaret eden, dinleyen ve gündemine alan Sayın Genel Başkan'a çok teşekkür ediyorum. Saygılar sunuyorum.
Değerli basın mensupları, aslında sizler için ne kadar önemli bilmiyorum onu ama benim açımdan bu ziyaret son derece önemli.
Bir eğitim kurumunu, bir sendikayı ziyaret etmek ve onların yaşadıkları sorunları onların dillerinden dinlemek, onların çözüm önerilerini dinlemek, keşke her siyasetçinin duyduğu bir kararlı bir şekilde geldiği ve sorunları dinlediği ve çözüm ürettiği bir sürece dönüşsün siyaset kurumu. Fakat maalesef yaşadığımız süreçte eğitimin göz ardı edildiğini hepimiz biliyoruz ve görüyoruz. Başkan konuşmasında eğitimin bir milli güvenlik sorununa dönüştüğünü ifade etti. Zaten bakanlığın isminde Milli Eğitim Bakanlığı yazıyor. Eğitimin milli olması gerektiğini ifade ediyor. Eğer eğitim milli olmaktan çıkarsa, yani Türkiye'yi çağdaş uygarlığı yakalamak için hedeflediği bir eğitim olmazsa Türkiye doğal olarak çağdaşlarından kopacaktır ve geriye düşecektir. Osmanlı'nın içinde bulunduğu tabloda maalesef buydu. Dolayısıyla bu gerçeği hepimizin bir şekliyle görmesi lazım. Evlatlarımızın, yani okula giden çocuklarımızın beslenmeleri gerekiyor. İyi bir eğitim almaları gerekiyor. Sorgulayıcı bir eğitim almaları, yani hayata hazırlanırken soru sorma yeteneklerini güçlendiren bir eğitim aslında çağdaş eğitimdir. Laik bir eğitim aslında çağdaş bir eğitimdir. Aksi halde eğitim sistemi çökerse bir ülke gelecek açısından ciddi zaaflara uğrayabilir. Bir ülkeyi geri bıraktırmak istiyorsanız yapacağınız tek şey var: eğitim sistemini bozmak. Bugün yaşadığımız tablo maalesef bu değerli arkadaşlar. Okula giden evlatlarımız var. Şimdi 2023-2024 eğitim öğretim yılında geçici süreyle, ifade öyle, geçici süreyle çocuklara ücretsiz okul yemeği projesini rafa kaldırıyorlar. Birinci soru şu. Bu soruyu ben evlatları okula giden ve AK Parti'ye ve Milliyetçi Hareket Partisi'ne oy veren annelere soruyorum. Çocuğunuzun boğazından tasarruf yapmak bir ülkenin büyümesi ve kalkınması için gerekli mi? Onun okulda yemeğini kesmek, yani boğazından tasarruf yapıyorum deyip yemeğini kesmek ahlaki midir değil midir? Sizin çocuklarınız okula gidiyor, güven içinde gönderiyorsunuz. Bu çocukların beslenme hakkı var ve beslenme hakkının kaynağı da 85 milyon insanın ödediği vergiler. Benim ödediğim vergi, yeni doğan çocuğun ödediği vergiyle bizim evlatlarımızın karnı doyarsa buna Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde 85 milyonda kim karşı çıkar? Kim? Bana bir Allah'ın kulu çıksın desin ki ben vergi ödüyorum, benim çocuklarım okulda beslenecekse helal olsun, ben bu vergimi huzur içinde ödeyeceğim.
Ama bizim, yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin gerek Plan Bütçe Komisyonu'nda, gerek Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurulu'nda evlatlarımıza, çocuklarımıza bir gün, daha doğrusu bir seferlik, bir öğünlük yiyecek verilsin diye verdiğimiz önergeyi AK Parti'nin ve Milliyetçi Hareket Partisi'nin milletvekilleri reddetti. Bütün annelere bunu şikayet ediyorum. Senin evladının, özellikle yoksul ailelerin annelerine şikayet ediyorum. Senin evladının okulda beslenmesi için, yemek yemesi için, akranlarıyla beraber spor yapması için, huzur içinde evine dönmesi için koskoca Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu çocuklara bir öğle yemeği veremiyor mu? Ve tasarruf yapılacak, yaygınlaştırılacaktı bu uygulama. Dediler ki 2023-2024'te deprem bölgesi hariç çocuklara yemek vermeyeceğiz. Niçin? Tasarruf yapacağız. Ya tasarruf yapacaksan saraydan yap kardeşim. Adamların bir eli yağda bir eli balda. Tasarruf yapacaksan çeteler var devleti. Kene gibi soyanlar. O kene gibi soyanlardan vergi alırsın yeteri kadar. Senin çocuğunun boğazına çöküp çocukların boğazından tasarruf yapan bir iktidara oy vermek devleti felakete sürüklemek demektir. Çünkü eğitim bu kadar önemlidir. Değerli arkadaşlarım, beslenmenin çocuklar için ne kadar önemli olduğunu izin verirseniz ben söylüyorum ama ben hekim değilim, eğitimci değilim. Ama bir hekimin diliyle dillendirelim. Yani Fahrettin Koca'nın. Yani Sağlık Bakanı ne diyor bu konuda? Okul çağı çocukların zihinsel ve fiziksel aktivitelerinin yüksek olduğu bir dönemdir. Dengeli ve yeterli beslenmeleri önem arz eder. Çocuklarımızın 3 ana ve en az 2 ara öğün olacak şekilde beslenmeleri uzmanlarca önerilmektedir. Ya biz 3 ana 2 aradan vazgeçtik ya. Bir öğle yemeği vereceksiniz ya. Bir öğün yemek vereceksiniz ya. Daha acı olanı ise Milli Eğitim Bakanlığı daha önce okul sütü akıl küpü diye bir proje başlatmıştı. Yani çocuklara okullara da süt verilecek diye. Ya bunu da kaldırdılar. Bütün annelere söylüyorum. Bütün annelere. Vergi ödeyen 85 milyona sesleniyorum. Çocuğunuz ister okula gitsin veya gitmesin. Ama bu ülkenin evlatlarına bir sütü bile fazla gören, bir öğle yemeğini bile fazla gören bir zihniyete oy vermek Türkiye'nin geleceğini karartmak demektir. Bu evlatlar bizim evlatlarımız.
Değerli arkadaşlarım, yine TÜİK, yani Türkiye İstatistik Kurumu, 7 milyon 600 bin çocuğumuz dengeli beslenmiyor. 7 milyon 600 bin çocuğumuz. Toplam çocuk sayımız 22 milyon 738 bin 300. Bunun %33.7'si, yani 7 milyon 662 bin 807 evladımız maddi yoksulluk çektiği için yeteri kadar beslenemiyor. Türkiye'yi bu ayıptan, bu utançtan kurtaracak olan, sorunu çözecek olan siyasal iktidar. Ama bunu yapmıyor. Yapmıyor bunu. Değerli arkadaşlarım, Birleşmiş Milletler'in 2023 Sürdürülebilir Kalkınma Raporu var. O raporda şöyle diyor. Türkiye'de yetersiz beslenme nedeniyle 1 milyon 251 bin 285 çocuk bodurluk sorunu yaşıyor. Milli Eğitim Bakanı bunu biliyor mu acaba? Saray ve avanesi bunu biliyor mu acaba? Sarayda oturmak güzel. Sarayda konuşmak da güzel. Saraydan Türkiye'ye bakmak da güzel. Ama Türkiye'nin dokularına iniyor musunuz? Çocuklarını aç okula gönderen annelerin dramını bunlar görüyorlar mı acaba? Görmüyorlar. Değerli arkadaşlarım, açık ve net 3 temel soruna değineyim. 1. Özellikle son 20 yılda Milli Eğitim Bakanlığı milli olma vasfını büyük ölçüde yitirmiştir. Milli Eğitim Bakanlığı milli olma vasfını büyük ölçüde yitirmiştir. Birinci konumuz bu. İkinci konumuz, Milli Eğitim Bakanlığı eğitim sistemini çağdaşlıktan ve bilimsellikten çıkararak, ideolojik bir çatışma alanına döndürmüştür. Üçüncüsü, Türk eğitim sisteminin son 20 yılda yaşadığı en temel sorun, son 20 yılda yaşadığı en temel sorun liyakatsizliğin kurumsallaştırılmasıdır. Bu üç temel sorunu bünyesinde taşıyan bir Milli Eğitim Bakanlığı ülkenin sorunlarını çözecek evlatlar yetiştiremez. Tam tersine Milli Eğitim Bakanlığı şu anda Türkiye'deki en temel sorunların kaynağı konumundadır. Ayrıca 21. yüzyılın Türkiye'sinde 3 milyonu aşkın evladımız internete erişemiyor. 3 milyonu aşkın evladımız.
57.340 acil derslik yapılması lazım. Deprem öncesi rakam bu. Şimdi bu rakam daha da büyüdü. Acil derslik yapılması lazım. Dersin yapılması lazım. Başka bir ayıp. Kadrolu öğretmen, sözleşmeli öğretmen, ücretli öğretmen. Ya öğretmen öğretmendir ya. Öğretmenin kadrolusu gayet doğaldır. Peki ücretli öğretmen ne oluyor? Sözleşmeli öğretmen ne oluyor? Ayrıca Cumhuriyet'in 100. yılında ben bütün seçim meydanlarında söz vermiştim. 100 bin öğretmen ataması yapacağız diye. Aslında 100 binden fazla öğretmen açığımız var. İşin gerçeğini düşünürseniz. Ama bu gerçekleşmedi. 100 bin öğretmenin Cumhuriyet'in 100. yılında 29 Ekim'de atanması lazım. Bu çağrıyı da bütün anneler adına, bütün öğretmenler adına, 85 milyon adına yapıyorum. Değerli arkadaşlarım, hijyen koşulları çok kötü. Bunun düzelmesi lazım. 60 bin kişilik yardımcı hizmet kadrosunun atanması lazım öğretmenlere. Bir garabetten daha söz ederek sözlerimi bitireyim. Eğitim hizmetleri ödeneği veriliyor öğretmenlere her yıl. 2022'de verilen eğitim hizmetleri ödeneği 1314 liraydı. 2023'te bir yıl sonra verilen eğitim ödeneği ise 1314 liradan 1389 liraya çıkarılmış vaziyette. Yani 75 liralık zam yapılmış. Ya bunlarda vicdan var mı ya gerçekten? Ahlak var mı bunlarda ya? Nedir bu Allah aşkına? Üstelik bu vergiye tabii söylediğim damga vergisi kesildikten sonraki rakamlar. Evet, söyleyeceklerim bu kadar değerli arkadaşlarım.
Eğitimle ilgili bir sorumuz olabilir mi?
Tabii.
Milli Eğitim Bakanı katıldığı bir televizyon programında mülakat gibi mülakat yapacağız dedi. Daha önceki Milli Eğitim Bakanı da mülakat kaldıracağız demişti seçim öncesinde, hemen öncesinde bir vaat gibi. Nasıl değerlendiriyorsunuz mülakat gibi mülakat sözlerini?
Değerli basın mensupları, daha önce yaptığım bir konuşmada şu anda var olan siyasal iktidarın ahlaki ve siyasi meşruiyetinin olmadığını söylemiştim. Ahlaki ve siyasi meşruiyeti olmayan bir iktidarın ülkenin sorunlarını çözemeyeceğini de hepimiz biliyoruz. Neden ahlaki ve siyasi meşruiyeti yoktur? Ben mülakatı kaldıracağım deyip seçim meydanlarında halka vaatte bulunan bir kişi seçimi kazandıktan sonra ne mülakatı? Mülakatı kaldırmayacağız, mülakat gibi mülakat yapacağız diyorlar şimdi. Bu ne anlama geliyor? Aynı zamanda şu anlama geliyor. Geçmişte yaptığımız mülakatlar da aslında mülakat değildi. İstediğimiz adamı bir yere yerleştirmek. Yani bu da bir yerleştirmek için. Yani bu da bir anlamda bir başka itiraf. Dolayısıyla ahlaki ve siyasi meşruiyeti olmayan bir siyasi iktidarın seçim meydanlarında yaptığı vaatlere kimsenin kanmaması lazım. Bu tabloda gayet açık bunu gösteriyor. Teşekkür ederim arkadaşlar. Teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun. Bir öğretmenle tokalaşmak benim için çok önemli.
Buradayız efendim.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.